Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda kolay püskül yapımını öğreneceğiz. Bu püskülleri tülbent oyalarında kullanabilirsiniz. Önce size şimdi firketeyle nasıl yapıldığını göstereceğim. İpimizi böyle firketimizin üzerine alıyoruz. Baş parmağımıza sıkıca tutuyoruz. İpi bırakmadan yirmi tur sağ elimizdeki ipi yirmi tur döndürerek sarıyoruz. Sardıktan sonra ipin ucunu hiç bırakmıyoruz. Sol elimiz hep sabit duruyor. Bir miktar ip bırakıp kesiyoruz. Sonra bu ipi iğneye geçireceğiz. Ee, iğneye geçirdikten sonra düğüm atmaya başlayacağız. İğneyi ipin altından ileri doğru itiyoruz. Elimize tutup üstüne iki tur ip sarıp çekiyoruz ve e, ipin ortasına gelecek şekilde, ortaya yakın bir kısma gelecek şekilde sıkılaştırıyoruz düğümümüzü. Bu boyun kısmına beş kere düğüm atacağız. Yine iki kere dolayıp çekiyoruz. Kendimize doğru çekerek sıkılaştırıyoruz. beş kere düğüm atıyoruz buraya. Buraya beş tane düğüm attık. Şimdi geldi tepesini yapmaya. Şimdi ipimizi kenara doğru çekiyoruz biraz gevşek olması için. Ve burada gördüğünüz boşluktan iğnemizi batıracağız. Buraya da beş kere düğüm yapacağız. İlkini biraz sola doğru kendimize bakacak şekilde yapıyoruz. Ortalamıyoruz. Biraz kendimize bakacak şekilde gördüğünüz gibi ilk düğümümüzü atıyorum ve sıkılaştırıyorum. Şimdi ipimizi firketeden çıkartabiliriz. Ve elimize aldığımızda bu gördüğümüz boşluğa beş kere düğüm atacağız. İpimizin üstüne iki kere dolayarak beş kere düğüm yapacağız.
Son düğümü de sıkılaştırdıktan sonra ipimizi düğüme yakın bir yerden kesiyoruz ve bu kısmı yakıyoruz. Sonra alt kısmı çeviriyoruz. Bu iplerin arasından makasımızı geçiriyoruz tam ortasından ve gerdirerek kesiyoruz. Eğer kestikten sonra uzun kalan parçalar, kısımlar olursa onları da keserek düzeltiyoruz ve bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi tamamladık püskülümüzü. Şimdi çatalla nasıl yapacağız onu göstereceğim. Firketesi olmayanlar için çatalımızı sol elimizle tutalım. İpimizi yine sol elimizle sabitleyelim ve çatalın geniş kısmında yirmi tur ipimizi döndürelim. Yine sol elimizle ipimizi hiç bırakmayacak şekilde tutalım. Bir miktar ip uzunluğu ayarlayıp keselim ipimizi ve yine iğnemize geçirelim ipimizi. İğneyi bu sefer çatalın arasından geçireceğiz. Yine üstüne iki kere dolayarak bu ilk boğumdaki, yani ilk aradaki kısma beş tane düğümümüzü yapacağız. Yine çatalın ilk bölmesine. Bu kısma beş tane ya da dört tane sığdırabildiğiniz kadar yapın. Düğümünüzü atın. Düğümümüzü attıktan sonra çataldan çıkartıyoruz. Ve uç kısımdaki o boş iplerin arasındaki boşluktan geçirerek bu kısmı da beş tane beş kere düğüm atacağız. Burada iplerin hepsi aynı hizada durmadığı için batırırken dikkat edin, önden de arkadan da aynı yerden geçmiş olsun ki düğüm attıktan sonra ortada kalması gereken boşluk güzel dursun.
Bitirdikten sonra yine ipimizi kesiyoruz ve bu kısmı yakıyoruz. Arkayı çevirip bu ipleri de hepsini tek tek kesiyoruz. Üst üste gelmeyenler olabilir. Böyle aralardan bulup onları yine kesin. Çatalla yapınca daha çok böyle uzunlu kısalı oluyorlar ama sorun değil. Birleştirin elinizle ve böyle uzun parçaları döndürerek bularak kesin. Bir tane daha püskülümüzü tamamlamış olduk. Şöyle yakından da göstereyim bir tane ben size. Gördüğünüz gibi ben bu püsküllerden bir sürü yaptım. Bu yapımı çok kolay olan püsküllerin videosunu eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.